Evet, uçma engelinden geçti. Çok güzel alkış hak ediyor bence. C engelinde şu anda.
PETLAS iki bin yirmi bir Türkiye Offroad Şampiyonası'nın ikinci ayağı yirmi bir yirmi iki Ağustos tarihlerinde Denizli'nin Merkezefendi ilçesinde gerçekleştirildi. Denizli Offroad Kulübü DENDOFF tarafından Merkezefendi Belediyesi katkılarıyla organize edilen yarışın ilk gününde otuz dört araç ve altmış sekiz sporcu Göveçlik mevkiinde yer alan ve Kenan Çarpışantürk adıyla koşulan orman etabını dört kez geçtiler.
Ben bile kendimi duyamıyorum. Çok güzel. Harika bir yarıştayız, öyle değil mi? Sunucu bile kendini duyamıyor.
İkinci gün ise Kazım Arslan adı verilen Merkezefendi Belediyesi seyirci özel etabını üç kez geçen ekipler büyük mücadeleye sahne olan zorlu yarışı tamamladılar.
Aramızda görmekten sizleri memnun olacağız. Eksik bırakmayın bizleri diyorum.
Ekiplerin zorlu engellerden oluşan ve yoğun toz altında geçilen etaplardaki mücadelesini kalabalık bir seyirci grubu büyük bir heyecanla takip etti. Yarış sonunda genel klasmanda eşit puana sahip iki ekip birinciliği paylaştı. Bitçi Racing Team adına yarışan Ertan Nacaroğlu, Eray Pancar ile ferdi olarak yarışan Mustafa Saray, Samet Zurnacı ekipleri birinciliği elde ettiler. Yarışın genel klasman üçüncüsü ise Andof Offroad Team'den Bekir Başkal, Önder Akcengiz ekibi oldu. S S V sınıfında Can-Am X üç ile Ertan Nacaroğlu, Eray Pancar birinciliğe uzanırken, sınıf dörtte Mitsubishi Pajero ile Mustafa Saray, Samet Zurnacı, sınıf üçte Toyota Land Cruiser ile Engin Öztürk, Mehmet Özdemir, sınıf ikide Isuzu Rodeo ile Bekir Başkal, Önder Akcengiz ve sınıf birde Suzuki Vitara ile baba oğul ekip Tercan İlter Kısa birincilikleri elde eden isimler oldular. Yarışın takımlar birinciliğini ise S S V kategorisinde üç ekiple mücadele eden Bitçi Racing Team kazandı.
İstanbul'dan katılan bir ekip. Nihat Keskin var pilotta. Tankut Toker var. Co-pilotta uçma rampasına doğru ilerliyor. Uçma rampasından biraz aldı uçma rampası sevgili misafirler. Çünkü
PETLAS iki bin yirmi bir Türkiye Offroad Şampiyonası'nın üçüncü ayağı Antalya Offroad Kulübü tarafından on sekiz on dokuz Eylül tarihlerinde Antalya'da gerçekleştirilecek.